Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beş Kasım iki bin yirmi üç Pazar gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tabi altın fiyatları ile ilgili şu bilgilendirmeyi de sizlere sağlayalım. Bugün kuyumcular, borsalar, e, piyasalar kapalı olduğu için internet üzerinden özellikle bankalardan alış ve satış arasında fiyat farklılıkları çok oluşabiliyor. Bankalarda mesai saatleri içerisinde altın alışı satış yaparsanız makas aralıklarının çok daha düşük olduğunu göreceksiniz. Bu vakitlerde işlem yapmaya özen gösterin. Biz de sizlere beş Kasım itibariyle altın fiyatları nasıl olacakmış aktaralım. Gram altın alış fiyatı bin sekiz yüz on yedi lira, satış fiyatı bin sekiz yüz on sekiz lira. Çeyrek altın alış fiyatı iki bin dokuz yüz kırk dört lira, satış fiyatı iki bin dokuz yüz doksan bir lira. Yarım altın alış fiyatı beş bin sekiz yüz seksen dokuz lira, satış fiyatı beş bin dokuz yüz doksan üç lira. Tam altın alış fiyatı on bir bin yedi yüz kırk iki lira, satış fiyatı on bir bin dokuz yüz yirmi dokuz lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on iki bin on beş lira, satış fiyatı on iki bin iki yüz yirmi lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin elli yedi lira, satış fiyatı bin elli sekiz lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı bin üç yüz elli üç lira, satış fiyatı bin üç yüz elli beş lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı bin altı yüz elli dört lira, satış fiyatı bin yedi yüz dokuz lira. Reşat altın alış fiyatı on bir bin dokuz yüz doksan altı lira, satış fiyatı on iki bin üç yüz altmış beş lira. Ata altın alış fiyatı on iki bin on dokuz lira, satış fiyatı on iki bin iki yüz yirmi dört lira. Gremse altın bu piyasada iki buçukluk olarak da biliniyor. Alış fiyatı yirmi dokuz bin yüz yetmiş dört lira, satış fiyatı yirmi dokuz bin yedi yüz otuz bir lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı elli sekiz bin yüz altmış altı lira, satış fiyatı altmış bir bin sekiz yüz yirmi yedi lira. Ons altın alış fiyatı bin dokuz yüz doksan iki dolar, satış fiyatı bin dokuz yüz doksan üç dolar. Gümüş alış fiyatı yirmi bir lira on beş kuruş, satış fiyatı yirmi bir lira yirmi kuruş. Hamit altın alış fiyatı on iki bin bir lira, satış fiyatı on iki bin üç yüz yetmiş lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte beş Kasım iki bin yirmi üç Pazar gününün güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.